Değerli öğrenciler merhaba. İngilizce bölümü on birinci soru. Özgür. Excuse me, bla bla bla. I'm, I'm sorry, I don't know. Evet. Özgür pardon diyor. Herhalde bir soru soracak. Biz burada sorulacak doğru soruyu bulmamız gerekiyor. Ahmet de buna cevaben üzgünüm diyor, bilemiyorum diyor, bilmiyorum diyor. Bakalım. Ee, how, burada bakın şu A şıkkındaki how can I go to the Star Village sorusu sanki bu cevaba uygun bir soru. Evet, doğru cevabımız A şıkkı. Star Village'e nasıl gidebilirim diyor. O da bilmediğini, üzgün olduğunu söylüyor. on ikinci soruya geçelim. Evet, yukarıdaki tablomuz var. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Evet. E, tik olan yes oluyor. Çarpı olan da no oluyor. Buna göre sırayla inceleyelim şıklarımızı. A şıkkı. Cenk couldn't ride a bicycle but he could cook dinner. Evet, Cenk'in bisiklete binebileceğini fakat binemeyeceğini fakat yemek yapabildiğini söylüyor. Bakalım doğru mu? Cenk'e geliyoruz. Bisiklete binemiyor. Doğru. Yemek yapabiliyor. Doğru. Dolayısıyla bu şık cevabımız değil. Yani bu şık söylenebilir. Söylenemezi bulacağız çünkü. Burada görüyoruz. B şıkkı. Ayşe couldn't ride a bicycle. Ayşe bisiklete binemez. Bakalım binebiliyor mu? Evet, doğru. Binemiyor. But she could play the guitar. Evet, gitar çalabiliyor mu Ayşe? Evet, çalabiliyor. Bu şık da söylenebilir. C şıkkı. Betty couldn't play the guitar. Betül evet gitar çalamıyor. Doğru. But she could cook dinner. Evet, yemek yapabiliyor muymuş bu kız? Betül yemek yapamıyormuş. Fakat burada yemek yapabildiğini söylüyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı C şıkkı. on üçüncü soruya geçelim. Evet. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? If you have skin problems, follow these tips. Cildinizle ilgili bir sıkıntı varsa diyor, bir sorun varsa diyor, aşağıdaki önerilere dikkat alabilirsiniz demek istiyor. Takip edebilirsiniz de diyebiliriz. See a dermatologist. Evet, bir dermatoloğa gözükebilirsin. Drink two liters of water a day. Günde iki litre su alabilirsin. Don't use any chemical products. Products. Evet, sakın diyor yani e, e, kimyevi maddeler kullanmayın. Prefer fresh fruits and vegetables to fast food. Taze yemekleri tercih edin diyor prefer. E, taze meyveleri ve sebzeleri tercih edin diyor. Neye göre? Fast food'a göre.
Bakalım şıklarımızı inceleyelim. If you have skin problems, you should eat fast food. Burada fast food yine, yine yiyebilirsiniz diyor eğer cildinizle ilgili bir sıkıntı varsa diyor. Bu şıkkımız söylenemez. If you use chemical product, products, you will have a better skin. Skin. Evet, B şıkkı kimyevi ürünler kullanırsanız daha iyi bir cildiniz olur demek istiyor. Bu şık da söylenemez. C şıkkı, if you want to have a healthy skin, don't prefer vegetable. Evet, burada e, sağlıklı bir cilt için sebze kullan te, sebzeyi tercih etmeyin diyor. Don't. Bu şık da söylenemez. If you don't drink enough water, water you will have a skin problems. Evet, bu söylenebilir çünkü bakın burada söylüyor. iki litre su içmelisiniz diyor. Burada da eğer yeterli miktarda su iç, içilmezse cilt problemleriniz olur diyor. Doğru cevabımız on üçüncü soru için D şıkkı. on dördüncü soruya geçelim. Evet, burada Ece'nin bir maili var. Maili okuyalım. Sevgi'ye yazdığı bir mail. Dear Sevgi, thank you for your lovely email. I'm happy that everything is okay there. You know, I have a new life here. I sometimes feel lonely. I also have some problems with my neighbors. They are nice, but noisy, noisy people. I warned them many times, but they didn't care. What should I do? Can you give me, can you give me some advice? E şu boşluğa gelebilecek uygun kelimeyi alıyoruz, uygun cümleyi arıyoruz. Have a nice to hear from you again. I'm looking forward to hearing from you. C şıkkı, I think you sound unhappy in your email. D şıkkı, I hope your family and you are okay there. Evet, B şıkkında bakın. Şurada dört gözle bekliyorum diyor. Çünkü yukarıda Ece'nin komşularıyla ilgili gürültü sorunları var. Bakın. Ee, Sevgiden de tavsiye bekliyor şurada. Tam tavsiye verebilir misin şeklinde bir soru soruyor. Bunları da Ece'den, şey, Sevgiden gelecek cevabı Ece dört gözle bekliyor. Burada da I'm looking forward to hearing from you. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, sonraki soruya geçelim.
Evet. Üç tane sorumuz birbiriyle bağlantılı. Bu parçayla bağlantılı. Parçamızı okuyalım. I had interesting dream last night. I was lying on the beach on a sunny day. The, ki the kids were playing on the sand. Suddenly I heard a scream. It was a little girl in the sea. At first I thought she was drowning. She shouted again, "Help, shark, shark." I jumped into the sea to save her. A shark was coming to her, towards us. I was trying to catch her, but I couldn't. Surprisingly, a gi- giant bird appeared ab- above us. It took us to the beach. Then I woke up when my mom called my name. Ömer. Evet, on on beşinci sorumuz. Why didn't little girl scream? Because. Kız niçin bağırdı? Niye çığlık attı? Çünkü burada söylüyor zaten. Ona doğru yaklaşan bir ee, köpek balığı var. Doğru cevabımız bakın burada köpek balığından bahsediyor. She saw a shark in the sea. Doğru cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz. Who saved Ömer and the little girl? Kim kurtardı diyor. Burada save kurtarmak manasında düşünülebilir. Bir kuş geliyordu zannedersem. Evet. Doğru cevabımız A şıkkı, the bird. on yedinci sorumuz. Why did Ömer wake up? Ömer niçin uyandı? Çünkü bakın şurada hemen then I woke up when mom called my name. Annesi Ömer diye bağırınca uyanmış. Bakalım şıkkımızı arayalım burada.